Geçmiş olsun.
Sağ ol, əlayam, yaxşıyam.
Nasılsın? İyi, çok güzel.
Sağ ol, çox sağ ol.
Gayet güzel.
Hadi geçmiş olsun.
Her şeyi yiyip iç, içiyorsun.
Sağ ol. Hə.
Eskiye göre kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissederim.
Çok güzel.
Çok sağ ol həkim, sağ ol, sağ ol, çox sağ ol sənə valla.
Maşallah. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çek fotoğrafını.
Bax, kendim gör.
Ha. Ha, çek bakalım fotoğrafın fotoğrafı olsun ha. Bir de şunu da çekelim mi abi? Çık çıkmışken çekelim mi abi?
Yumuşak var. Hı, onu da çekelim.
Çıkarttırdım.
Hah, bir de var mı lan?
Var abi.
Olsun.
Ha şu var.
Ha şunu. Şöyle daha güzel. Doğru mu?
Evet. Evet abi.
Evet.
Ha.
Şöyle.
Tayyip Erdoğan söz vermişti yedi bin iki yüze indireceğim çiftçi bağkurlarını. Çiftçi bağkurlarını yedi bin iki yüze indirirse yani çok memnun oluruz yani. Buradan da sizin vasıtanızla selam ediyorum. Eşim yani kaybolur diye yani çok üzüldüm yani. Bu ameliyattan çıkana kadar inan ki e, belki kırk belki elli defa Allah'a okudum ya Rabbi dedim. Bir orta çizgideydim yani daha doğrusu. Dedim ki Ahmet Hocam dedim, eline sağlık ya Rabbi dedim. Sen Ahmet Hocam'a yardım et, benim ailemi kurtarsın. Ben bu ailemi kaybedersem daha benim ocağım tutmaz dedim. Hep bunu düşündüm ya Rabbi dedim. Ahmet Hoca'ya da yardım et, bana da yardım et ya Rabbi. Muhammed Mustafa hürmet için dedim ya Rabbi.
Hastamız bize il dışından, Yozgat'tan e, poliklinik hastası olarak gelmişti. Yapılan muayenesinde hastanın aslında daha bir sürü şikayetlerin olduğunu gördük. Batın içinde inanılmaz büyük bir kitle olduğunu, hastanın artık dışkılama fonksiyonlarının bile bittiğini gördük. E, o sebeple bir ameliyat kararı aldık tetkiklerden sonra. E, ameliyatı da Orkun Hocam'la beraber yaptık. Gayet başarılı bir ameliyat olduğunu düşünüyoruz.
Hastamızın yapılan tetkiklerinde karnının içinde yaklaşık yirmi beş santimlik bir kitle saptadık. Ee, düşünce olarak da ön planda sol yumurtalık kökenli olduğunu düşündük. Hastamızı ameliyata aldık ve yaklaşık altı kilogramlık e, bir kitle çıkardık hastamızdan. E, rahim ve yumurtalıklarını almış olduk. Hastamız ameliyattan sonra şu an gayet iyi bir şekilde servis takiplerine devam ediyor. Yakında da taburculuğunu planlıyoruz.
Hə. Qarnım ağrıyırdı, qarnımın şişindən gəldim bura. Allah razı olsun, hepsi bitirdi mənə. Allah çox sağ olsunlar. Məmnunam onlardan, çox razıyam onlardan. Bu qədər.
Mən açığı danışanı xoşlayıram. Mənim param yox idi, bu vaxta qədər qalmışdım. Durmuşdum yəni, evimdə, eşimdə. Eşimin də gəlir yeri yoxdur, parası yoxdur. Ona görə bu vaxta qədər bəklədim bu şeyləri. Bəklədim, bəklədim, yenə Allah min faiz razı olsun.
Ağrıyla geldik, beş kiloluk kitle olduğunu öğrendik hocam. Yani Allah razı olsun Tokat Devlet Hastanesi'nden, yani bize yardımcı oldular yani ailemi kurtardılar.